Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Trident A23 Max cihazına FRP nasıl yapılır? Cihazda mesela diyelim ki şifre var, tamam mı? Öncelikle cihazı sıfırlaman lazım. Sıfırlama işlemi yapmak istiyorsan bakın iki yöntem var. Birincisi şu iki düğmeyle sıfırlama ekranına girmek. İkincisi ikisine basıp buna bastan sonra parmağını çekiyorsun. Bunlar basılı kalıyor. Gene aynı menüye giriyor. Şimdi bakın şöyle yapacağız. Üstteki ses açmaya bastık. On off'a bastık. Bekliyoruz. Ekran açılır açılmaz çekeceğiz arkadaşlar. Bekliyorum. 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 Bekliyoruz. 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 Evet, parmağımızı elimizi çektikten sonra arkadaşlar recovery menüye gireceğiz. <clears throat> Ve aynen böyle. Cihazın sürümü Android 11 arkadaşlar. Zaten format kısmı arkadaşlar burada. Bunu zaten biliyorsunuz. Yes yapıyorsunuz. Şimdi cihazı sıfırladınız diyelim. Cihazda şey var. Ne derler? Google adresi var. Bunu nasıl kıracağımızı anlatacağım şimdi size. Şimdi arkadaşlar bir tane şey ihtiyacınız var. Sim kart. Bir tane sim kart arkadaşlar. Sim kart içine takıyorsunuz. Arkadaşlar sim kart, bir tane içine sim kart taktım ben. Sim kartın içinde bir kayıtlı telefon hattı olması, telefon numarasını sim karta kayıt etmeniz lazım. Eğer içinde sim kartın içinde telefon numarası yoksa başka bir telefona takıp bir kişi kaydedin ve sim karta kayıt yapın. Daha sonra bu telefona takıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi içinde benim hattım var. Cihaz açılsın. Bakın şimdi göstereceğim arkadaşlar. A23 Max'ın FRP'sini Box'la yapanlar var. Ücretli yazılımlarla yapanlar var. Arkadaşlar yani bize de bir ücretsiz olarak elle nasıl yapacağınızı anlatacağım. Umarım sizin de işinize yarayacaktır. <clears throat> Şimdi arkadaşlar cihazınız Android 11 ise benim yaptıklarımı yapın. 9 ve 10'unki de kolay. Onu da göstereceğim. Bakın format ekranında orada 11 mi 9 mu yazıyordu, tamam mı? Öncelikle arkadaşlar bakın Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz. <clears throat> Wi-Fi'ye bağlanıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Evet. Wi-Fi'ye bağlandık. Bağlanamadık mı? Tekrardan yapacağım. Şifre hatalı galiba.
Evet, şimdi olması lazım. Şimdi arkadaşlar bakın, Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra buradan acil duruma tıklıyorsunuz. Acil durum bilgilerine tıklıyoruz. Daha sonra kalem işaretine tıklıyorum. Kişi ekle diyorum. Buradakiler arkadaşlar hattın içindeki numaralar. Tıklıyorum. Buraya geldi. Tıklıyorum. Mesaj at kısmına giriyorum. Arkadaşlar buraya www.youtube.com Enter SMS gönderdim arkadaşlar. Buradan YouTube'a tıklıyorum arkadaşlar. YouTube açılırken beni internet sayfasına aktardı. Şimdi burada YouTube güncelleme hatası alan arkadaşlara söylüyorum. Factory reset yapacaksın. Hemen altında wipe cache data. Onu da yapacaksınız arkadaşlar. Tekrardan buraya gelin, tamam mı? Bakın bu gelmiyorsa YouTube güncellemesi gelenler için söyledim. Kabul et dedim. Hayır teşekkürler diyorum. Şöyle arkadaşlar VN ROM dedim. <clears throat> Arama kısmından arkadaşlar şimdi bakın en üsttekine tıkladım. Şimdi eğer cihazınız arkadaşlar Android 9 ya da 10 ise bakın Smart Lock var ya, open diyorsun abicim. Buradan pin ya da desen. Tamam, mesela desen diyorsun. Çekiyorsun, oluşturuyorsun, çekiyorsun, oluşturuyorsun. Telefonu en başa getiriyorsun, ilerliyorsun. Telefonun bu desenle açılıyor. Kuruluma direkt geçiyorsun. Bitti. Bu Android 9 ve 10'da bu geçerli. Android 11'deki de arkadaşlar bu şekilde. Settings'e giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar erişebilirliğe giriyorsunuz. Buradan asistana tıklıyorum. Aç diyorum. Bakın şöyle bir asistan geldi. Evet, şöyle bir asistan geldi arkadaşlar. Geri geliyorum tekrardan. Tekrardan geri geliyorum. Şimdi buradan uygulamalar bölümüne gireceğiz. Tüm uygulamaları göster. Şuradan sisteme ait olanları göster diyorum, tamam mı? Şurada arkadaşlar şu Android kurulumu var ya, şu mavi olana tıklıyorum. Durmaya zorla diyorum. Tamam diyorum. Geri geliyorum. Google Play Service'i bulacağız arkadaşlar. Google Play Service'i.
Google Play hizmetleri arkadaşlar. Tıkladım. Durmaya zorla. Tamam. Devre dışı bırak. Tamam. Geri arkadaşlar geri geliyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Bu ne ya? Geri geliyorum. Abicim şimdi en başa geldim. Başlat diyorum. <clears throat> Kopyalama diyorum. Arkadaşlar bakın burada sürekli bu şekilde bakın tekrarlama olayı var, görüyor musunuz? İlerlemiyor. Tıklıyorsun abi. Bunu tıklıyorum. Ayarları tıklıyorum. Uygulamaları tıklıyorum. Tüm uygulamaları göster diyorum. Sisteme ait olanları göster diyorum. Abi Google Play hizmetleri nerede? Heh. Google Play hizmetlerini etkinleştiriyorum abi. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Geri. Bekliyorum. Evet. Bu arkadaşlar görüyorsunuz. Geçtik. <laughs> Tıkla. Atla diyorum. Bu pin kodu soruyor. O kurulumla alakalı arkadaşlar. Pin kodu değil aslında. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Trident A23 Max'ın FRP işlemini gerçekleştirdik. Artık bir teşekkür hak ediyoruz değil mi? Yani arkadaşlar lütfen bir mesaj da olsa aşağıya bir yazmaya üşenmeyin ya. Herkes hani izleyip izleyip kaçıyorsunuz. Çok ayıp. Gerçekten ayıp. Yakıştıramıyorum bak size. Olmaz yani böyle. Yani kimsenin yapmadığı cihazların videolarını paylaşıyorum. Adam bakıyor bakıyor bakıyor. Ya bir nokta at, bir nokta at ya. Ayıptır ya. Sistem yaptırıyorsun sonra bana. Olmaz ki böyle. Neyse arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Teknik servis hizmet almak isteyen arkadaşlar ben aşağıda telefon numaramızı bırakıyoruz. Ama sadece WhatsApp'tan iletişime geçerseniz, sadece WhatsApp'tan mesaj atarsanız arkadaşlar seviniriz. Ben bunu yapamadım neden olmadı diye sormazsanız da seviniriz arkadaşlar. Teknik servis hizmet almak isteyenler bize danışırsa yardımcı oluruz arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Yerimiz İstanbul Avcılar. Esenyurt'ta yakın sayılırız. Herkese sevgiler, saygılar. Yani eğer diyorsanız arkadaşlar ya arkadaş Allah razı olsun ben bunu nasıl karşılığını ödeyeceğim falan filan diyorsanız aşağıda ben IBAN bırakacağım. Oradan istediğinizi atabilirsiniz yani. Gönlünüzden geçeni bile atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi geçmiş olsun.